Sadakte ya sevgili. Gönlümde andıkça Rabbim seni, her yer oldu bana sanki cami. Gördüm ben 7 kat semada elifi, Mânâda o en sevgili. Her ses oldu bana ezan, dinle Allah'ı sen de kazan. Bak ne güzel söylüyor Kur'an, ah okuduğunu bir anlasan. Namaz Rabbi etmekse niyaz, sevgilimin her hali oldu namaz. Ey sevgilimi bilmeyen beynamaz, ne kadar anlatsam da anlamaz. Her yer oldu bana sanki cennet, bu nağmeleri en sevgiliye dinlet. İslam'ın nuru yaşayacak ilelebet, bak sonuna hele biraz sabret. Sensiz her yer bana cehennem, bütün bu nağmeler geldi gönlümden. Eğer dönersem verdiğim sözden, mekanım olsun nar-u cehennem. Ben bir garip dervişim, bitmez bu aleme geliş gidişim. Hakkı göstermek benim işim, dinle belki vardır bir bildiğim. Sensiz her an oldu bana cehennem, uğrunda geçtim iki cihandan. Sensiz iki dünya bana zindan, ayrılmam artık emrolunan doğrudan. Senle her şey bana helal, sen verdin bu canı yine sen al. Tevhiddir Hazreti Muhammed'in sunduğu bal, tadan bilir Ali'dir evliyadaki hal. Hazreti Muhammed'e ettim şehadet, Kevser havuzunda içtim elinden şerbet. Sen söyle Nurul Hüdam devam et, görülmeyen Rabbe tapılmaz elbet. Geçtim her şeyden, en sonunda benden, tuttum sevgilimin eteğinden. Çıkmam artık onun sözünden, tek korkum düşmektir onun gönlünden. Eyvallah en sevgili, eyvallah.